Olunca. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz arkadaşlar? Tabii ki de Minecraft Polyglot şehrinde Zengin Fakir Part 150, şaka şaka. Part 5. Part 4'ü bugün paylaştığımda paylaşamamıştım. Bugün paylaştım part 4'ü. Bugün de part 5 olacak. Başlıyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Neyse kanka, görüşürüz. Görüşürüz kanka. Çok güzel bir yatak ya. Kanka ben İrem'e soracağım da. Ay İrem'e soracağım da bir. O benim kankam ya. Ha doğru doğru. Oğlum. Ne oldu? Bak bir çakallık yapayım deme. Yok kanka, ben senin sevgiline niye bu çakallık yapayım? Senin sevgilin benim arkadaşım. Tamam. İrem. Dur. Dur. Neyse. Dur. Aradığınız kişiye şu anda ulaşamıyor. Öf. Derim. Düt, düt. Efendim. İrem. Şu senin sevgilin var ya kankam benim. Ha. Bak. Bence seni ağlatıyor. Bak sana bir tane görüntü yapacağım. Bir tane kızın yanında konuşuyordu. E konuşsun, ben izin veriyorum. Ne? Tamam hadi geceler. Üf. Geldim zaten evin yanına. Bura benim evim ya. Neyse gideyim ben. Öyle. Böyle. Yukarı çıkayım bari. Tuvaletim de geldi ya. Tuvaletim neredeydi? Bura mı? Dur bir duş alayım ya. Oh. Şimdi şuralara koyalım. Nerede lan? Asit. İyi bir su bastı bana. İyi bir su bastı. Ya ne bekliyorsunuz? Gel kapatsana oraya. Anam.
Su iç. Bakayım. Abo. Neyse, banyomu yaptım, güzel oldum. Kıyafetlerimi giydim, paraşütümü koyayım buraya. Gaza. Şimdi arkadaşlar videoyu böldüm yanlışlıkla, özür dileriz. Ne güzel. Ay olmuş. Bu ne? Oğlum bunlar kırılmış. Siktir. Ya kırılmış ya. Ben de kırılmadı. Öyle mi? Herhalde doğru yaptık ya. Bilmiyorum ki. Neyse. Şunları koyayım neyse. Aa, burası da çıkmış. Dur lan, ben şurayı şöyle yapsam acaba. Okula da gideceğim zaten birazdan. Çok güzel. Güzel oldu bence. Kankamın sevgilisi de var. Bizim sevgilimiz yok ama. İnsan sevgilisi. Hayat o kadar zordur ki yani. Ya sen ne anlatıyorsun be? Tüh. Dur dur. Bu kadar. Güzel oldu bence ya. Bence ben hemen gideyim. Saatte bakayım, saat nerede? Of. Saat 9 olmuş. 2, 4, 10 saniye var. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Oh! Ya bunun üstüne oturdum. Ay, geliyor, öğretmen geliyor. Oğlum kapıyı açın. Kapıyı kilitle. Kanka biz üst kattayız. Ya ne alaka oğlum, şaka şaka, hadi gel. Ya kapı kilitli. Oğlum öğretmen görecek mi? <clears throat> Ha, kırdım.
Kanka vallahi sen nasıl bir şeysin ya? Ya benim ben. Ha, özür dilerim ya. Nerede o kankam? Oğlum burada ne bekliyorsun? Ben bir şey yapmadım. Ya ve he. Öğretmenim. Öğretmen ne zaman geliyor? Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Bugün ben bir şey yapmıyorum. Öğretmenim ne yapar? Teneffüs çal. Ya öğretmenim hemen teneffüs çaldı ya. Dın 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 dın. Uçma pelinemi yanıma almışım Allah belamı versin. Dur üst kata çıkamıyorum. Bismillah. Bismillah. Baba. Bu ne? Tırnak mı var burada? Burası çok güzelmiş ya. En üst kat manzaralı. Burası ev mi oğlum, okul mu anlamadım ya. Aha kapı kilitli. Aha. Kapı kilitlendi. Kapı kilitlendi, ben buradan nasıl çıkacağım? Kırılmıyor betonları, nasıl kıracağım ben? Camı nasıl kırabilirim acaba? Betonu kırmaya çalışayım. Onu kırdım mı? Kırdım betonu. Aha kırdım. Betonu. Kaç. Kaç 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 kaç. Kapat burayı da. Müthiş bir en üst kat. Bu 60-50 yaşına gelmişsindir. 10 kaç yıl geçti lan? Yola bakayım. Oha. 2025. Ay 2025 diyorum ya. 2038. Kaç yaşındayım? Kimliğime bakayım ne? 40 mı? Ne alaka?
Canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Tut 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 tut. Ana kankam arıyor. Tut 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 tut. Efendim kanka. Oh be. Vallahi yaşlandım ya. 58 yaşına geldim mal. Kanka bak sen öyle bir sevgili buldum. Adını söyleyeyim mi? Ya ne kankası, gelmişim 40 filan yaşına ya. Sen hala sevgili mi verilir mi diyor. Ama benim sevgili öldü be. Ya ne yapayım? Öldüyse bana niye soruyor? Allah rahmet değil mi demek? Tamam, Allah rahmet eylesin. Amin kanka. Bak sen öyle bir sevgili buldum kanka. Müthiş fotoğraflarını gösterdim. Hoşlandı senden. Ya bir siktir git ya. Neymiş sevgili buldum. Ulan 2 yıl 4 yıl yatmışım. Hala beni uyandırmıyor mal ya. Ne? Pastanı ne bunu bunu bunu. Bunu alır biz. Bu ne la? Bir tane kız var bu evin içinde. Bu benim eski ev, bu benim evim. La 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 la. O do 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 do. Do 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 do. Acaba Rüzgar nerede kaldı? Onu evinde karşılayacaktım da. La la la. Sen de var ha. La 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 la. La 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 la. Tık tık tık. Aha geldi. Rüzgar geldin mi? Sen kimsin ya? Ya kankam beni ayarladı. Benim adım tabii ki de neydi? Tamam tamam gel söyleyeceğim. Ne? Benim adım İrem. İrem mi? Evet. Bana bir çay yap. Bakayım benim her şeyimi biliyor musun? Eğer biliyorsan seninle sevgili olalım. Tamam. Neyse ben de biraz da televizyon izleyeyim.
Son dakika haberler ya, ben istemiyorum. Ha şarkı. Yıllar yıllar dert yolunda la ikna der. Bu ne ya? Bir tane daha açayım. Göster herkese gerçek yüzünü. Ya bu ne? Ha güzel bir şarkı söylesin. Lay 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 lay. Bu ne ya? Lay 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 lay. La kapanmıyor. Lay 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 lay. Beni izlemezsen var ya seni öldürürüm. La bu beni duyuyor mu? Tabii ki de duyuyorum. Mal. Mal. Lan videomuş. Akşam oldu, yapabildim mi kahve? Ay kahve diyorum, çay. Dur yapıyorum. Alo. İyi mi? Ya bunu sevdi kahve neydi? Türk kahvesi. Ha, teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse. Al koydum. İnşallah güzeldir. Bu tat bana bir yerden geliyor ama. Sen kahve mi yaptın? Evet, çay istedim ben ya. Buna git. Buna bir tane daha. Al, yaptım. Sevdiğim kahveye doğru bildin. Artık seviyorsun. Sevgilim, sevgilim miyim? Evet. Hadi uyuyorum. Yanlış baş. 2'de 5 duruyorum. Zorla sevgili yaptırdı kendine ya. Ya bunu bir kaldıracağım ben artık. Kaldırıyorum ben. Ne oldu? Oraya. Ya bir dakika. Herkes tuvaletimizi yaptığımızı mı görecek ya?
Hı. Hı. Oldu. Şükür ya. Artık göremeyecekler. Neyse uyuyayım. Bak seni yatağına ben hazırladım yan odada. Tamam. Gıkkırı. Kıt kıt tak. Kıt kıt tak. Ya bu ne? Şehirde kıt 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 olur. Yumurtacı. Ay buymuş. Balkonda yapmış. Neyse dışarı çıkayım. Dur. İşçi Mahmut arayayım. Dıt. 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 Bu ne ya? Tuşlu telefon mu kullanıyoruz? iPhone 17 mi kullanıyoruz? Dıt. Dıt. Alo. Efendim oğlum. Abi bana bir iş ayarlasana ya. Ne oldu? Ya ayarla sen. Ama sana mağaza vereceğim. İş malzeme. Markete versene şu markete. Tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Abi hoş geldiniz efendim. Bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Buyurun. Bir dakika. Elindeki ne? Bir şey değil. Tamam. Sandıktaki ne? Evet evet. Doğru bu. Çok güçlü. Yeni başlamış gibi duruyorsunuz.
Bana bir yerden tanıdık geldiniz ama yani. Söyleyeyim. Sen, ben de seni tanıyorum sanki. Sen ne ya? Ne oldu? Bir dakika. Bura ne? Bakalım, Mahmut abi bizden yukarılara bak. Vay çakal vay. Dünya burada yok. Bura ne lan? Bura ne oğlum? Orada tren taşı mı? Tren gibi bir yere benziyor. Ya yukarılardan bir şey İstediğinizi alın kız. Kasaya bırakın ben. Parasını yapacağım. Tamamdır. Alabilirsiniz. Buyurun. 64 elmas. Rica ederiz. İyi günler. İyi günler. Ben bunu gizli bir yere koymam lazım. Buraya. Yere adamın gizli bölmesine koyalım. Aa, adamın gizli bölmesi. Ne yapacak? Haydi sen git. Buralar mı? Bir geceye kadar. Ha, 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 ha.
Birazdan giderim abi. Kapatırım. Heh. İyi. Ha. Bu apartman da var. Bu apartman da mı benim oldu harbi? Yok onun en üst katı vermez ki adam. Ama benim canımı sikerim. Seni güzelce düzeltmiştim. Şöyle böyle. İşte. Bu benim eski evim. Hatırlıyorum. Benim eski evim. Evet, hatırladım. Benim eski evim. Baksana. Eski evim. Çok kötü. Vay be. Seninle ne güzel bir anı var. Şuraya ben bir sevgilime sorayım. Demek sen o evde yaşa, ben bu evde yaşıyorum. Dur. Alo. Efendim aşkım. Ya sen ben bir tane ev buldum da kendime. Sen o evde yaşıyorsan tamam aşkım. Tamam, hadi görüşürüz. Vay be. Eski evime geri dönüyorum. Şöyle biraz. Vay vay vay. Neyse biraz televizyon izleyeyim. Rahatıma bak. Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm. Dun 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 dun. Bu nedir? Son dakika haberler. Ankara'da çok kötü bir hava durumu. Bugün hem İstanbul hem de Ankara'da çok kötü bir kar olacak. Yarın da okullar tatil. Of, of. Allah'ım yarabbim ya.
En azından Adana'da değil. Adana'da değil. Hayır, en azından kendi şehrimde. İyi ki konuşuyorum. Allah, çok mutlu. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla içerik istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.